Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz ama Brookhaven'da ne yapsak bilmiyorum. Yani her oyuna girdiğimde bunu düşünüyorum. Aa tamam, buldum. Size e, yeni güncellemeyle gelen şeyi göstereyim mi? Hmm, gizli yeri göstereyim mi? Bence göstereyim. Şurada hastaneye gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kaykayımızla gidelim. Evet. Şöyle. Gidelim, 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 gidelim. Hadi gidelim artık. Bu arada kapı sesleri gelebilir. Ee, şurada şeye X'e gidiyorsunuz. X'e gidiyor. <gasps> Eyvah. Hayır, hayır. Böyle şeyler niye başıma geliyor ya? Ro şey Rob denen doktor bana tuzak kurmuş sanırım. Oh! Tamam. Bunun arkasında bakın böyle. Böyle bir yer. Ne, ne için kullanırsınız bilmiyorum ama böyle bir yer işte arkadaşlar. Evet. Buradan çıkalım. Doktor görsün diye ben göstermeye çalışıyorum. Bak burada doktor. Doktor burada burada doktor. Aa! Neyse. Şuradan çıkalım. Ne yapalım? Doktor peşimi bıraksana. Doktor peşimi bırak. Sana ne lan? Doktor peşimi bırak diyorum ya. Gülürüm ya, ben doktorum, anladın mı? Ya doktorsun da yani. Allah Allah. Tövbe tövbe. Ne yapmaya çalışıyor bu? Hadi kaykayımla gidiyorum. Yakalasa, yakalasana beni. Hadi yakala, yakala. Allah Allah. Neyse. Bakın yeni güncellemeyle gelen böyle çadırlar falan var işte. Piknik yeri geldi arkadaşlar. Oraya yatabiliyorsunuz. Ama bunlar başkalarının çadırı. Ee, biz kendi çadırımızı kuracağız. Şuradan nerede? Bulalım. Heh, bakın. Şurada. Ee, böyle bir çadırımız var. Bunu istediğiniz yere tıklayıp kuruyorsunuz böyle. Ee, sonra bu kim ya? Bu Berra mı ne? Benim arkadaşım işte. Ee, bu rengi sevmiyorum ben. Neyse. Ee, şuradan Yatak alalım. Yer yatağı. Bunu tam neydi unuttum ama yer yatağı diyelim. Oh mis gibi, mis gibi. Oh oh oh. <laughs> Çok güzel. Şuradan şey yapalım. Hı, silelim. Hı. Şimdi arkadaşlar buradan wolf yazınca böyle dönmeye başlıyorsunuz. Göstermek istedim. Ha bir de A F K var. Onu yazınca böyle duruyorsunuz. Havada böyle duruyorsunuz. Bence çok güzel arkadaşlar. Biz ev bakmaya gidelim. Ee, burada dolu, burada dolu. Burada dolu, burada dolu. Ha, burası boş. Evet. on ikiyi mi satsam? Bence on ikiyi satayım. Yok yok, on beş, on beş. Evet, on beş, on beş. Şuradan seçelim. Hangi evi seçsem? Ben her zaman neyi seçerim biliyor musunuz? Ben her zaman şunu seçerim. Bu çok güzel arkadaşlar. Parkı markı falan var. Çok güzel. Buradan düzeltelim de. Hı. Girelim. Kapıyı kapatalım. Tamam. Bak işte doktor yine geldi ya. Ne istiyorsun benden ya? Beni bir sal sal. Allah Allah. Beni bir salsana. Deli bir doktor. Ha ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Doktor bak bak. Ne istiyorsun? Ne ne? Sana aşı yapılacak daha ya. Ha tamam, aşı yapılsam bitsin ya. Tamam ya. Al aşımı yap. Al al. Al aşımı yapsana. Al ver kolunu. Aşımı yap işte. Ben kolum yani uzatmama ne gerek var? Allah Allah. Tamam yakınlaştım, hadi aşımı yap. Tövbe yapmıyorsun. Bir şey etmiyorsun, peşimden geliyorsun bir de.
Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı.